Merhaba arkadaşlar. Bugün size Süleyman Bulut'un yazdığı yüz bir Deyim yüz bir Öykü kitabını anlatacağım. Şimdi geçelim. İlk deyimimiz ağzı kulaklarına varmak. Bir gün Ali sınavdan yüz alınca öyle sevindi ki ağzı kulaklarına vardı. İkinci deyimimiz burnundan kıl aldırmamak. Bir gün Mert her şeyi en iyi kendisi biliyor sanıyordu. Nedense karşı çıkıyordu. Kimse ona laf anlatamıyordu. Üçüncü deyimimiz elini taşın altına koymak. Okulun bahçesi temizleniyordu. Herkes kaçarken Zeynep ben yardım ederim dedi ve bir sorumluluk almış oldu. Dördüncü deyim gözü arkada kalmak. Ayşe kedisini komşusuna bıraktı ama bir türlü rahat edemedi. Acaba yemek yedi mi veya da başına bir şey geldi mi diye düşündü. Beşinci, kulağını dört açmak. Öğretmen çok önemli bir şey anlatıyordu. Can da dikkatlice dinliyordu. Sonra hoca kulağınızı dört açın çocuklar diye bağırdı. Altıncı, ayağını yorganına göre uzatmak. Emre bisiklet almak istedi ama bütçesi yetmiyordu. Daha sonra bir bisiklet buldu. Ucuz ama beğendiği bir bisikletti. Yedinci deyimimiz gözden düşmek. Ahmet arkadaşına yalan söyledi. Herkesin güvenini kaybetti. Artık kimse onunla eskisi gibi değildi. Sekizi, sekizincisi, dili tutulmak. Sahneye çıkan Elif birden herkese bakınca ne söyleyeceğini unuttu. Ağzını açtı ama geveledi. Dokuzuncusu, dişini sıkmak. Yusuf sınavdan düşük not aldı ama üzülmedi. Bir dahakine daha çok çalışırım dedi ve dişini sıktı. Ve daha sonra da düş- yüksek aldı. Deyimlerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.